Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün hani nasıl desem, kapak fotoğrafı değil de nasıl desem ki, adını unuttum. Fotoğraf koyuyoruz ya. Onu nasıl yaptığımı göstereceğim şimdi. O zaman başlayalım. Bildiğiniz üzere ben karakter, hatta bilmiyorsunuz doğru ya. Karakterimi değiştirdim. Evet. Karakterimi değiştirdim ve şimdi bakın, hangisi senin gerçek karakterin, yani değiştirdiğin karakterin diye sorarsanız şu. Ben bu kızla bir de şunlarla, bir dakika göstereyim. Evet, göstereyim. Bunlarla, Allah, bir de bunlarla bir dizi çekeceğim. Neyse, çok ayrıntı vermeyeyim. Şimdi çekeceğiz. Bakın, fotoğrafını çekiyoruz. Ekranı tutun çekerken, yoksa şeyleri yukarı çıkarır karakterleri. Evet. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? YouTube'a gireceğiz. Allah. YouTube'a girdik. Bayağıdır video atmıyorum. 8 gün. <laughs> Önceki daha fazlaydı. Evet. Şimdi burada şuna basıyoruz. Şu kalem. Durun göstereyim hatta. Şuraya basıyoruz. Yanlış anlamayın, yanındaki değil. Sonra fotoğrafların arasından seç diyoruz. Bir dakika. O fotoğrafı seçin. Evet, seçtim çünkü orada bazı <laughs> özel olan fotoğraflar var. Aslında Tokok'un fotoğrafları var. Neden ben öyle gizledim ki? Saçma. Neyse. Bunu böyle istediğiniz gibi ayarlayın. Sonra kaydete basıyorsunuz. Tada! Gördüğünüz gibi bakın değişiyor. Buraya da değiştireceğim. Ama bunu bilen bayağı bir kişi vardır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> şimdi yine fotoğraftan seçeceğim. Şöyle yapacağım.
Biraz içine gitsek. Tamam, şöyle yapsam gözükür mü? Çok yana gittim. Evet, kaydet. Sonra da ya bu niye yana gidiyor? <laughs> Bu niye yana gidiyor? Arkadaşlar yine yana gitti. Hep yana gidiyor. Hah. Tamam oldu. <laughs> Benim yapmak istediğim şey burada benim olmam, burada da kızlarımın olması. Evet. Neyse arkadaşlar. <laughs> Bunu gösterecektim. Bu iki kızımla beraber nereye gidecek biliyor musunuz? Nereye gideceğiz? Pom Pom Emporium'a gideceğiz. <laughs> Biraz geç oldu yani. Biraz geç gideceğim. Çünkü bayağı bir zaman geçti Pom Pom Emporium'un gelmesine. Ben çekemedim. Bu yüzden sizden özür diliyorum. Bugün yine iki tane video atacağım arda arda. İnşallah atabilirim. <laughs> Yarın atabilirim, bilmiyorum. Yarın veya öbürsü gün atarım Pom Pom Emporium. Bilmiyorum. Bir gün atacağım ama ne zaman? Neyse arkadaşlar. <laughs> Öpücüklüyorum sizi. Bay bay.